Vallahi Türkiye'de herkesin gözünün önünde seyrediyor her şey. Bir bakıyorsun resmi arabayla general sınırda insan kaçakçılığı yapıyor. Hastanede doktor bebek ölümünden sorumlu. Müezzin bakıyorsun sahtekarlık yapıyor. Türkiye'de en ünlü insanlar uyuşturucu kullanıyor. Türkiye'de şirazesinden çıktı Türkiye. Yönetilemiyor. Devlet dediğiniz aygıt, devlet dediğiniz kurum insan dolaşımını, sınırları içerisindeki insan dolaşımını, sınırları içerisindeki para dolaşımını denetleyen, onu yöneten bir örgüt. Sınırlar kevgir gibi. Belli değil kaç kişi olduğu. Ne kadar mülteci var sokaklarda, sığınmacı var desek, resmi rakam ayrı, gerçek rakam ayrı. Para dolaşımı deseniz öyle. Emekliler Ulus'ta 200 liraya günlük otel odalarında. Yani hepimizin, bütün siyasetçilerin, sadece iktidarı da kastetmiyorum, hepimizin utanması lazım. Bu ülkenin emeklileri Ulus'taki otel odalarında günde 200 lira vererek tuvaleti, banyosu olmayan odalarda kalıyorsa durum vahimdir. İnsanlar beslenemiyor. Yani gıdaya ulaşım Türkiye'de çok problemli. Türkiye'de gıda güvenli değil. Yani hem alamıyorsun, aldığın da güvenli değil. Gıda enflasyonunda dünya şampiyonuyuz. Açık ara. Beslenemiyorsan, kiranı ödeyemiyorsan, barınma sorunu varsa, beslenme sorunu varsa, güvenlik sorunu varsa biz bu devlete askerlik yapıyoruz. Bu devlete vergi veriyoruz. Bu devlet de bunun karşılığında bizim güvenliğimizi sağlayacak değil mi? Artık çoğumuz güvenlikli sitelerde oturuyoruz. Kendi güvenliğimizi kendimiz sağlıyoruz. Hastaneye gidiyorsunuz, muayene oluyorsunuz. Allah'a şükür muayene oluyoruz. Ama tedavi olamıyoruz. AKP'den önce kitapları parayla alırdık okulda. AKP bunu değiştirdi. Kitapları parasız yaptı. Ama okulları paralı yaptı. AKP'den önce okullar bedava, kitaplar paraylaydı. Şimdi okullar parayla, kitaplar bedava. Umutsuz musun? Tabii ki değil. Yani bunu çözeceğiz. Hep birlikte çözeceğiz.